Araçlarla Van sınır kapısından Türkiye'ye getirildi. Uçakla İstanbul'a kampa giden milliler yaşadıklarını TRT Haber muhabiri Bahar Demirel'e anlattı. Siz onların sözlerini, onların anlattıklarını dinlerken, izlerken biz artık yayın sırasını birinci sayfa için sevgili Fatih Çimen'e ve konuklarına bırakalım.
Yatın yatın. Eyvah, camlar kırıldı.
İlk bombada zaten çok korktuk. Yani çok yakınımıza düştü bomba. Çok korktuk. İçeriye saklandık. Fakat ikinci attıkları füzelerde komple tesisin camları döküldü. İşte etrafa demir parçaları döküldü.
İsrail İran'a saldırdı. Türk sporcular bölgede büyük tehlike atlattı.
İlk başta olduğu için çok korktuk yani ne yapacağımızı bilmiyorduk. Camdan atladık. Camdan atlamasaydık eğer tekrardan ön kapıdan çıksaydık şarapnel parçaları bize girebilirdi yani. Daha tehlikeli olabilirdi bizim için.
A Milli Güreş Takımı sporcuları uluslararası müsabaka için İran'daydı. İkincilik kupası kazandıkları maçın ardından Türk sporcular geceyi ateş altında geçirdi.
Spor kompleksinde hemen önünde bir sohbet muhabbet ediyorduk. Hemen 150 metre önümüze bomba düştü aniden. Yani çok kötü oldu, şok olduk, gözümüz karardı, yere yattık hemen. Sonra hemen kendimizi toparladık, içeri geçtik, telefonları almaya gittik. Tam telefonları alırken içeri dışarı bakarken bir daha bombalandırma oldu. Kapı önünde hemen daha yakın, 100 metre ilerlememizden daha yakın.
A Milli Güreş Takımı antrenörü Atakan YÜKSEL yoğun bombardımandan kaçtıkları anları cep telefonu kamerasıyla görüntüledi.
Kaldığımız yerin yanında petrol tesisleri varmış. İsrail de orayı bombaladı ve tam bombaların ortasında mücadele verdik bir gün boyunca. Türkiye Güreş Federasyonu Başkanımız, Spor Bakanımız, Dışişleri Bakanımız ve İran Büyükelçimiz bizimle irtibata geçtiler. 3-4 saat boyunca orada kaldık. Oradan çıktık, barakalara girdik. Barakalarda sabahladık ve sabahın sonunda Tahran Büyükelçiliğimize gittik ve oradan tahliyemiz gerçekleşti.
Sporcuların güvenliği için tüm imkanlar seferber edildi. Milli güreşçiler Türk Büyükelçiliği'nin tahsis ettiği araçlarla güvenli şekilde Van sınır kapısına, buradan da uçakla kampa girecekleri İstanbul'a getirildi.